Yani bu son dönemde mazot fiyatlarına, mazot benzin fiyatlarına yapılan zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Otobüslere yansıdığı zaman insan insanlara da yansıyor. Yani otobüs biletlerindeki fiyat artışları ister ister istemez insanların bütçesini etkiliyor. Yani o insanlar e, yapacağı yolculuğu bir kere değil yirmi kere düşünmeye başlıyor. Ya da kısıtlı sayıda gitmeye çalışıyorlar. E bu da ister istemez bu sektöre yansıyor. Azalma var tabii. Araba sayıları düştüğü zaman gelen yolcunun da azalmış olduğunu görüyorsunuz zaten.
Mal sahipleri sanıyorum otobüsleri satan eden oluyor.
Evet. Yani araba firma firma sahipleri, arabanın sahipleri. Yani içinde şahıs otobüsçü arkadaşlarımız da var ama onlar daha az da.
Yani satan oluyor mu böyle?
E, tabii tabii tabii. Yani yani işin içinden çıkamadığı zaman ne yapıyor? üç beş seferde yazdığı zararı toparlay- toparlayamayınca ya da senetlerini ödeyemeyince, kredilerini ödeyemeyince bu işten uzaklaşmak zorunda kalıp arabasını elinden çıkarmak zorunda kalıyor, satmak zorunda kalıyor.
Peki sizin geçen yılki herhangi bir biletle bu yılki bilet arasındaki fiyat farkı ne? Var mı?
Adana Hatay'a çalışıyorum. O bölgeye bakıyorum. Ben geçen sene iki yüz elli milyon üç yüz milyona kestiğim yolu bu, bu sene altı yüz milyona kesiyorum.
Mesela Adana'ya yani ikiye katlanmış bir fiyatla karşı karşıyasınız.
Tabii, tabii, tabii. E, insanların ekonomisine sarstığı için insanlar ister istemez e, yolculuk yapmakta e, zorlanıyorlar. Zorlandığı zaman da bu otobüsçüye yansıyor, bu sektöre yansıyor. E, gidiş sayısında bir düşme oluyor. Yani kalabalık günler, bayramlar, seyranlar hariç ki onlarda bile geçen Şeker Bayramı'nda bu bayağı yansıdı bize. Yani günübirlik araba doldurup gönderdik. Çok büyük bir hareketlilik olmadı. Bu neden? Fiyatların artışından. İnsanların ekonomisine yansıdı. Üç kişi bir yere gitmeye kalksa bir beş on bin lirayı gözden çıkaracak. Böyle bir potansiyeli de yoksa zaten oraya gitmekten vazgeçiyor ya da iki bayramı bir bayrama düşürüyor. Bir şekilde öyle idare etmeye çalışıyorlar. Araba belirli bir potansiyel yolcu almadığı zaman e, o zarar o zarar inanılmaz oluyor. Araba dolu gitmediği zaman ya da belirli bir yolcu potansiyeli olmadığı zaman zarar yazıyor.
Hı. Kaç yıldır bu işin içindesiniz?
Ben yirmi altı senedir buradayım.
Peki yirmi altı yıl boyunca böyle bir dönem yaşadınız mı? Buna benzer bir
Yok, yok, yok. Böyle bir dönem, böyle bir dönemin <laughs> yani olabilmiş ihtimali mümkün değil. Mümkün değil. Ben yirmi altı yirmi yedi senedir buradayım. Bu süreç içerisinde yaşadığımız e, en tavan, en inanılmaz bir potansiyel bu.
Peki yolculardan size böyle bir dertlenme, şikayet geliyor mu?
Var, var yüzde seksen, yüzde yetmiş. E, fiyatların e, sebebini biliyorlar en azından. Hani biz rakamı söylediğimizde ha siz de haklısınız. Yani bir tepki var mı? Var. O an bir reaksiyon gösteriyorlar ama e tabi sonunda biliyorlar. Bu bizimle alakalı bir durum olmadığı için e, siz de haklısınız. O mazot yakıta yansıyınca size de yansıyor. Sizin de yapacağınız bir şey yok. Ha yapabileceğimiz bir şey varsa insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte e, fiyat konusunda indirim ne kadar yapabiliriz? E, ne kadar indirebiliriz?
Gücümüz varsa yapabiliyoruz ama onun haricinde gene bir şey yok. Ya bu artışın sebebini biz de bilemiyoruz ama hani bugün ülkede alınan asgari ücretin hiç kimseye yetmediği, demin dediğim gibi insanlara bir şekilde yansıyor, insanlar bir şekilde dönemiyor. E yani bakıyorsunuz yakıt geldi bir yere, işte dolar geldi bir yere, euro. Zaten ben şunu söyleyeyim, bu ülkede e, biz Türk devleti bayrakları altında yaşadığımızı söylüyoruz ama her aldığımız nefesi yabancı parayla konuşuyoruz, para birimiyle konuşuyoruz. Paramızla, kendi gücümüzle konuşmadığımız hiçbir şeyin sahibi olamayız biz. Bu geldiğimiz noktada da durum bu.
Ben doksan üçte beri buradayım efendim. Zamdan dolayı yolcu sayısı düştü. Ya ne yapsın yani, mecbur kalan insan zaten gidiyor, yolculuk yapıyor. Yapmayan da zaten gitmiyor.
Hı hı.
Mecbur kalan gidiyor ama yani genellikle biletler pahalı. Benzin başına almış gitmiş otuz bir lira.
Hı hı.
E bu haliyle adam yolculuk yapacak. Yetişemiyor. Asgari ücret adam nasıl geçinecek? Yani bu sene gidişler yok yani. Arabalar boş yani. Adamlar isyan ediyor. Böyle bir dönem ilk defa yaşadık. Böyle bir şey yoktu ki. Harem cıvıldı yani. Bayrama iki, iki ay kala, bir buçuk ay kala bayağı yolcu vardı. E şu anda yok.
Hı hı.
Kimse gidemiyor. E yolcu olmadı mı beni de etkiliyor.
Hı hı. Burada satışlar azalıyor mu?
Hepimizi etkiliyor. Tabii azalmaz mı ya? İş yarıya yarı düşmüş. E bildiğiniz gibi değil.
Nasıl geçiniyorsunuz peki siz bu koşullarda?
Ya vallahi yardım etsin vallahi. Geçiniyoruz ama nasıl geçiniyoruz? Zar zor geçiniyoruz yani. Geçinmek ne yapalım yani? Ne yapabiliriz ki yani?
Yakıt tonu çok yüklendi. En Türkiye'de yakıt bizde fazla.
Hı hı.
Yurt dışında böyle değil.
Karasu.
Karasu bilet fiyatı nasıl?
Sakarya'ya. Aa, ben şikayetçiyim. Hiç memnun değilim ya. Çok pahalı.
Ne kadara aldınız?
Biz üç kişi üç yüz yetmiş lira verdik.
Geçen yıl ne kadara alıyordunuz?
İyiydi o zaman, hatırlamıyorum. Ben orada oturduğum için e, üç ay, dört ay, beş böyle geliyorum gidiyorum.
Hı hı.
Hatırlamıyorum ama bu sene çok yani. Çocuklarım burada. Geliyorum gidiyorum ama çok yani beni sıkıyor yani.
Peki bu fiyatlar nedeniyle hani e, yolculuğunuzu ertelediğiniz oldu mu?
Evet. Kaç kere öyle oldu. Ramazan'da mesela.
Hı hı.
İstediler. Baktım yok. Utandım demedim. De dedim yok gelemem. Param olmadığı için, eşim de olmadığı için bir emekli maaşımla yetersiz geliyor.
Hı hı.
Ya insan zorlanıyor. Hayat bağlandı kızım. Yapamıyoruz yani. Gerçekten hayat çok yani. Ya bildiğin gibi değil. Yani bir asgari ücretli bir emekli maaşınla mesela çalışanın da olmadığı, kiradı, kiracılar için, öğrenciler için gerçekten Rabbim yardım etsin. Çok zor yani. Yani dişimizi sıka sıka ağzımıza diş kalmadı. <laughs>
Peki neden böyle bir şey yaşıyoruz?
E ortam öyle yavrum, ne bileyim millet nasıl yaşıyorsa, ses etmiyorsa biz de ayak uyduruyoruz.
Yani
Ne yaparız? Bir kişi konuştu mu ne olacak? Hiç kimse bir şey yapamaz yani. Hepsi bir olsun, konuşsun. Biz de konuşa hakkımızı savunarız yani.
kaç yıldır burada bu işi yapıyorsunuz?
kırk beş yıldır. Bu yıl berbat bir yıl.
Fiyatlar zamlandı, yolcu sayısı düştü. Hep zarar. Zarardan söz etmek değil, hep zarar zaten. Daha önceki bayramlarda günde dört beş tane özel araba kaldırırdık burada. Bu bayramlarda pandemiden sonra günde bir araba anca zor doluyor. Dört tane araba gidiyordu önceden, şimdi bire düştü. O da dolu gidiyor. Ama dolu gitse ne olur bir araba? Beş arabadan bir arabaya düşmüş.
Peki sizin geçen yılki fiyatlarla bu yılki fiyatların arasındaki fark ne?
Fiyatları fark ne? Yani fiyatlar tamam bağlandı ama vatandaş gidemiyor işte.
Mesela geçen yıl ortalama bir bilet ne kadardı?
yüz elli yüz yetmiş liraydı. Şimdi oldu üç yüz yetmiş beş lira.
İnsanlar bunu karşılayabiliyorlar mı?
İşte insanlar gidemiyor artık, karşılayamıyor maalesef. Bu böyle giderse fazla sürmez. Bir sene ya sürer ya sürmez. Her şey kapanır, geçer gider. Ya devletin çözüm yapması lazım.
Fiyatların
O da çözüm yapıyor, her gece zam yapıyor.
Geçen yıllara göre yüzde yetmişlere varan düşüş var yolcu kapasitemizde.
Hı hı.
E, mazot fiyatlarının yükselmesi maliyetleri yükseltiyor. E, bilet fiyatları çok aşırı yüksek. Bize göre de yüksek. E, vatandaş gidemiyor yani. Benim çalıştırdığım firmalarda on taneye yakın araç var. Geçen yıl bu dönemde Kurban Bayramı öncesi günlük üç dört sefer yapıyorduk. Bugün tek seferle yetindik bu sene. Talebe göre, yolcu sayısına göre ilave servisler açabiliyorduk. Ama bu sene yapamıyoruz bunları.
Hı hı.
otuz senedir buradayım.
otuz yıl boyunca böyle bir dönem yaşadınız mı?
Yok, çok olağan, olağanüstü şartlar yaşıyoruz bu sene. Yani hiç görmediğimiz şeyler. Neredeyse günlük belirliyoruz fiyatları. E, günlük e, akaryakıta gelen her zam bizim e, maliyetleri biraz daha artırıyor. O yüzden fiyatlar da ona göre belirleniyor. Çoğu iptal ediyor, gidemiyor. Yani tek kişi, çok e, ivedi işi olanlar gidiyor. E, kalabalık aileler, çoluk çocuğuyla gitmesi gerekenler gidemiyor mesela. E, normalde bugünlerde burası tıklım tıklım olurdu. Şu an görüyorsunuz bomboş her taraf. Vallahi hiç öngöremiyoruz yani. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, bundan on gün sonrasına ilave servis açtım ama arabayı gönderememe durumum var. Yani çünkü her gün yakıta zam geliyor. Atıyorum yirmi gün önce beş yüz liraya bilet sattım ama o gideceği tarihte yedi yüz sekiz yüz lira olacak muhtemelen biletler. E, otobüsçüler de gitmek istemiyorlar. Bu nedenle yani zor günler yaşıyoruz.
Biz yurt dışından geldik. Oğlum makine mühendisiydi. Orada bir müddet çalıştı. Oğlum ikinci kere gitmek istedi, yani vatandaşlık belgesi alabilmek için. Maalesef gidemedi. Uçak fiyatları çok yükselmiş.